Hepinize selam. Size en son Cerenler'de kamerayı açtım. Sonrasında bugün hiç kamerayı açmadım. Sadece evle ilgilendim. Biraz bilgisayarda işlerim vardı, onları hallettim. Ee, bir tık miskin bir gündü. Berkay'ın işleri yoğun. Saat şu an akşam yedi buçuk. Ben yemeğimi yaptım ama Berkay dışarıda yemiş ve e, saat böyle on bir gibi falan gelecek. E, o yüzden bugün yemeğe tekim. Şimdi kendime bir tabak hazırlayacağım. Yoğurt falan da çıkaracağım. Sonrasında otururum, yemeğimi yerim. Leyla dizisini izliyorum. altıncı bölümüne falan geldim sanırım. Ee, yemeğimi yerken oturacağım, onu izleyeceğim. Size de böyle bir merhaba diyeyim istedim. Yarın da anneme gideceğim. Sizi de yanımda götüreceğim. Ee, anneme ankastre fırın alacağız. Profilodan falan bakacağız. Ee, sizi de yanımda götürürüm diye düşünüyorum. Bir bakalım duruma göre. Şimdi kendime bir yemek hazırlayayım. Çok güzel böyle bol baharatlı bir tavuk sote yaptım. İçerisinde biberle soğan da var. Bol kullandım. Böyle bakın, çok güzel görünüyor. Bunu artık Berkay yarın yer. Yarın akşam ya da pazar günü yer. Birazcık soğusun, dolaba kaldırırım. Yemeğimi yerim. Sonrasında oturur dizimi izlerim. Evde de çok yapacak bir işim yok. Bir yarın giyeceğim pantolonu ütüleyeceğim. Sonra bir cilt bakımı yaparız sizinle birlikte. Yeni gelen e, ürünler vardı. Onları denedim bugün sabah. Akşam da yaparım, size gösteririm diye düşündüm. O yüzden sizle birlikte cilt bakımı da yaparız. Yoğurt da çıkaralım. Kendi yaptığım yoğurttan çıkaracağım. O kadar güzel ki. Sabah da yulaf tabağı hazırladım kendime bununla. Ama bir tık hava yapmış. Oo, ne kadar hava yapmış, açamadım. Zor açıldı. Bakar mısınız? Taş gibi. Gerçekten taş gibi. Ve üzerinde çok nefis bir kaymak oluşmuş. Ben sabah böyle bayıla bayıla yedim. Kaymağına bakar mısınız? Aşırı lezzetli. Yani bir parmak kalınlığında kaymak olmuş. Hmm, çok severim. İlk kez yaptım ama yani aşırı lezzetli bir yoğurt olmuş. Şu kaymağını komple alacağım. Alışırsam böyle sürekli yaparım kendime yoğurt.
Nasıl geçti gününüz?
Nasıl geçsin işte. Onu oraya götür, bunu buraya taşıt falan. Koşuşturma.
Lansman için değil mi?
De onu biraz.
Sanırım dünyanın en iyi şeflerinden biri olabilir.
Hadi git şimdi, mesaim bitti.
Ay yok, yarın hazırlanıyorum.
Ya peki bir şey merak ediyorum. Sen nasıl
Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok, mankenlerle para bizde, şöhret bizde, söyle söyle, hayat bizde.
Yemekten sonra uzanıp sadece Leyla'yı izledim. Bir tık uykum geldi. Berkay hala gelmedi. Şöyle bir saçımı toplayıp cilt bakımımı yapmak istiyorum. Ütümü hallettim. Yarın için çantamı hazırladım. Kaçıncı şişe bitiyor bilmiyorum. Neyse ki yedekledim. Güzelce yıkayalım. Yüzümü yıkayınca kendime geliyorum ya. Şimdi sırasıyla size göstereceğim. Sen kargo geldiğinde size bu ürünleri göstermiştim. No markasının. Sebum dengeleyici toniğinden kullanacağım. Şöyle bastırmadan hafif hafif silelim. Yani doğru olanı şu hareketmiş ama ben hep böyle böyle silmek istiyorum ya. Neyse bastırmadan şöyle hafif hafif alalım. Onu böyle haftada iki gün falan uygulayacağım. Her gün uygulama taraftarı değilim. Böyle haftada bir iki uygulasam yeterli olur bence. Bakın tertemiz. Gerçi bugün yüzüme hiçbir şey sürmedim. Sıfır makyajdım. Sadece güneş kremi vardı. Şöyle C vitamini serumumuz var. Bunu hemen uygulayacağım. Sabah uyguladım. Cam gibi parlattı. Hiçbir yan etkisi de olmadı. Yine böyle bir iki hafta dediğim gibi deneyimleyeceğim. Sonrasında size öneride bulunabilirim.
Bu markanın bütün ürünleri vegan, hayvanlar üzerinde test edilmemiş, içeriği temiz. O yüzden de aslında çok böyle içime sinerek uyguluyorum. Umarım iyi gelir, memnun kalırım ve sürekli alırım. Hem uygun fiyatlı hem de vegan olması çok dikkatimi çekti. Bir de uygun fiyatlı olması bence çok cezbedici. Çünkü çok pahalı ürünler de sürekli bir şekilde alınmıyor ya da herkesin alım gücü olmuyor. Ben de çok pahalı ürünler kullanmıyorum. Şöyle hyaluronik asitli, C vitaminli yoğun nemlendirici kreminden var. Şimdi bundan da oy sıçrattım. Bundan da uygulayalım. İçerisinde hem C vitamini hem de hyaluronik asidin olması çok hoşuma gitti açıkçası. Güzel nemlendirir bence. Kokusu da çok güzel. Çok şükür bence güzel nemlendiriyorum. Çünkü genelde benim böyle şu kısımlarımda, işte alın kısmımda ya da gözümün şu kısımlarında kuruluk olurdu. Bu sene ekstra özen gösterdiğim için cilt bakımıma bu sorunu hiç yaşamadım. Yani göz çevremde de hiç yaşamadım. O yüzden çok mutluyum. Son olarak da şöyle en çok merak ettiğim biberiye suyundan uygulayacağız. Saçlarımı bir açayım. Bunda zaten ekstra durulama gerekmiyor. O yüzden direkt böyle uyumadan önce de saç diplerime sıkıyorum. Sıcak suyla yıkandığım için tam şuram kepek yapıyor kışın. Saç kuruluğunuzu da alıyor. Kepek oluşumunu engelliyor. Olan kepeği yok ediyormuş. Bakalım inşallah öyle olur. Şöyle bir masaj yapalım. Çok da güzel kokuyor. Biberiye suyu kaynatmıştık ya sizinle birlikte. Aynı onun gibi kokuyor. Bir özelliklerine bakalım. İçerisinde saf biberiye suyu varmış. Saçlarda yağlanmayı dengeliyormuş. Yumuşaklık ve canlılık kazandırıyor. Saç derisini besleyerek saçların kırılmadan uzamasına destekliyor. Cilt üzerinde de kullanıma uygundur. Dermato- dermatolojik olarak test edilmiştir. Yani tonik olarak cildinize de sıkabiliyorsunuz. Şöyle tekrardan da göstereyim. İçerisi de oldukça büyük ve cam gönderiyorlar. Bir göz serumumuzu da uygulayalım. Bunu da bitirmek üzereyim. Yani şu an yarıdan fazlası bitmiş. Bundan da çok memnunum. Göz çevremi çok güzel nemlendiriyor Hoito'nun bu göz kremi. Bu da çok uygun fiyatlı. Ve uzun süredir kullanıyorum biliyorsunuz zaten. Size de sürekli gösteriyorum. Her gece kullanmaya özen gösteriyorum. Kullandığım ürünleri de mutlaka aşağıya link olarak bırakırım. Oradan bir incelersiniz. Trendyol'da çok güzel yorumları vardı. Oradan bakabilirsiniz. Ben de birkaç hafta deneyimleyeceğim. Yorumlarımı zaten size bahsederim. Şimdi saçlarıma bir vakmaşa yapmak istiyorum. Yarın annemlere gideceğim. Saçlarım şimdiden hazır olsun istedim. Ay benim bir tık uykum gelmiş ya. Bir tokamı alayım. Şöyle bir takalım.
Şu serumda bir yanlışlık oldu arkadaşlar. C vitamini diye gösterdim. Sonradan bir baktım, aa dedim C vitamini değil. Diğer yanındaki serumla karıştırmışım. Ee, bu direkt hyaluronik asitli nemlendirici aydınlatıcı serum. Şöyle yakından da göstereyim. Bunun da linkini bırakırım. Bakarsınız yanlış olmasın. Yani C vitamini değil. Birazcık köpük uygulayacağım. Çok kabarmasın. Biraz ıslak ıslak dursun. Başladık. Hızlı bir şekilde yapalım. Zaten on dakikada yapacağım. Çok hızlı oluyor. Daha önce de gösterdim. Yine de göstereyim. Gratis'in şu köpüğüne bakın. Çok güzel nemlendiriyor. Böyle şekillendireceğiniz zaman çok güzel şekil alıyor. Ben dalga yaparken de çok kullanıyorum. Her duştan sonra sürüyorum saç köpüğü. Saçlarımı böyle bu şekilde maşaladım. Bakın köpük kullandığım için çok daha belirgin durdu ve kabarmadı. Sadece önlerimi yapamadım. Neyse artık kahkül birazcık bu modelde sıkıntı. O yüzden böyle kulak arkası yapacağım. Ama saçımı yaparken uyuyacaktım neredeyse. Ben şimdi üzerimi değiştireceğim. Sonrasında birazcık daha dizi izlerim. Böyle kendimi mayıştırırım. Ee, sonrasında da uyurum. Berkay da zaten gelmek üzeredir. Bir onu da arayayım. Artık yarın anneme giderken görüşürüz. İyi geceler.
Yaşam biçimi ayırt etmeksizin ortak meseleniz efendim. Ortak meseleniz olarak bakarsak her ne kadar sen, ben, hayır sen, hayır öbürküsü şeklindeki bir tartışma devam ediyor olsa da biz Selçuk
Dur tava çıkaralım. Aa ne olacak?
Konuşuyor.
Bu kadar değil mi anne?
Küfrede de yapar.
Lıkır lıkır su içiyor geldiğinden beri.
Mama yedim o sabah. Sabah yedim mama.
Biraz poşette mıncıkladı ama. <laughs>
Annesi götünü yesin bu bunun. Ağzını yesin annesi. Hiç tiksinmiyorum hiç.
Hı hı. İyi yaşa.
Şu dolabı, istediğim dolabı yaptırabilsem bak ben de onu yaptırmak istiyorum Eda. Şuraya şu yayıntıyı buradan tamamen kaldıracağım.
Evet.
Hiç güzel durmuyor baksana benim orası.
Bir dolap olsa o masayı da kaldırırsın.
Komple. Şu kapının hizasından senin dediğin gibi bir dolap yaptırabilsem.
Evet. Ben de bir tane kapaklı yapacağım.
Evet, alt komple çekmece dolap. Oy, beni kurtarır işte.
Çok güzel olur. Çok kurtarır.
Bir de şık durur mutfağım.
Evet. Tuz döktün mü bunu anne?
Hı hı.
Her yemeğin yanına çıkartıp yıka. Çok faydalıymış.
Bugün çıkardım yedim. Bozulacak günah.
Böyle bir şuraya alalım mı?
Al.
Koltukların üstünü detaylı süpürelim, sonra halıyı kaldıralım. Günaydın. Ee, biz annemle birlikte şimdi kalkıştık. Annem yeni halı almış. Size dün bahsettim mi hatırlamıyorum ama annem yeni halı aldı. Buradaki halıyı yıkamaya gidecek. Şimdi burayı bir süpüreceğiz, sileceğiz. Yeni halısını sereceğiz. Bir de biraz detaylı ev süpüreceğiz. Koltuklarını falan. Öyle size de göstereyim istedim. Şu koltuk örtülerini de atalım anne makineye. Ama onu ben mi kaydırdım öyle? Yerinden çıktı metal.
Ne o?
Kapının oradaki metal.
Hayır çıkmış ya işte. Sana yapışkan.
Anne ben o gün var ya bu makinemin buralarını çıkarttım, yıkadım. Burasını çıkarttım, yıkadım. Bütün filtrelerini. Mis gibi kurudular. İki gün sonra taktım. Makine şu an canavar gibidir ama. Anne bunun halı süpürme başlığı var mı? Nerede, kutusundadır.
Halı mı?
Şey koltuk süpürme başlığı vardır. Senin bazanın altında olabilir.
Bir ara sor da öyle süpüreyim. Annemin koltuklarını süpüreceğim şimdi. Bu süpürgesi çok güzel Philips'in. Benimkinin üst modeli. Ee, başlıkları kesin vardır ama evde bulamadık. Koltukları da onunla süpürmek istedim. Yani şununla olmuyor. Onunla çok güzel böyle vakumlayıp süpürürüm. Bunları annem akşam yıkasın. Baba şimdi kirletir. Seremeyiz. Anne örtüleri akşam çıkarıp yıkarsın.
Tamam.
Şimdi baba var diye bir daha serdim.
Tamam, iyi yaptın.
Nerede? Ne yapıyorsun burada tavşanım? Aşağı yine yeni süpürdü Eda burayı. Bak. Yeni süpürdük burayı, in aşağıya. Nerede oyuncağın? Nerede benim bebeğim? İn aşağı. Çabuk. Ay yoruldum. Belim ağrıdı. Anne o aparatı bulsaydık iyiydi ya. Nerede acaba? Şimdi hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Günaydın, hatta tünaydın. Ee, biz saati bir yaptık. Annemle kahvaltımızı yaptık. Yeni halı almış. Şöyle şurada duruyor. Bunu şimdi salona sereceğiz. Ee, bu yıkamaya gidecek. Salonda serili olan da yıkamaya gidecek. Ee, o yüzden yeni halısını da hemen serelim dedik. Ee, koltuklarını falan detaylı bir süpürdüm. Ee, başlıklarını bulamadık. Nereye koyduklarını hatırlamıyorlar. O yüzden bir dakika şöyle ışık açayım.
Ee, o yüzden direkt o saplı kısmıyla süpürdüm. Büyük makineyle güzel bir süpüreceğim. Sonrasında bir sileceğiz salonu, koridoru. Ondan sonra halısını sereceğiz. Ee, bugün anneme Ankastre fırında bakmaya gideceğiz. Zaten dün size bahsetmiştim. Ben de hiçbir şey yapmadım yüzüme. Böyle bu şekildeyiz. Birazdan bir kahve de içeriz. Arda gelmek üzeredir. Arda da bugün cumartesi yarım gün çalışıyor. Öyle. Şimdi salonu halledeceğiz. Bir halısını kaldırıp süpürelim. Baba çekil. Al oyuncağını. Al oyuncağını git. Çabuk. Çekil çekil çekil. Bir dakika bırak bana. Başka türlü olmayacak. Tamam, ağır kaldırma, dolsun, içindeyken yap. Anne duşakabinin içindeyken deterjan ekle. Baba. Çocuk gibisin, bana iş yaptırmıyor. Anne suyunu az koymuşsun.
Kokusu çok olsun diye koydum. Ama hiç kokmuyor değil mi?
Bilmiyorum ki, ben burnum alıştı herhalde. Alt dolapta.
Hayır. Bunu, bunu takınca doluyor. Ver bakayım.
E ne alacağız zaten?
Anneciğim açılıyor mu?
Buradan iteledim.
Ha.
Ha, buradan çıkartacağız. Ben ama öbür halım gelecek ya yıkandıktan sonra bunun içine koyayım dedim. Oradan çek.
Arda oradan çeksene poşetini.
Çek oradan, çek poşet anneciğim.
Aa, okey.
Tamam.
Anne çok güzelmiş kız.
Böyle çevireceğiz. Tamam bak böyle bak.
Aa olur, dur.
Böyle.
Bunu oraya sıfır mı yapacaksın? Nasıl yapacaksın?
Ortalayacağız. Bir oraya da gitsin bakalım, ortalayacağız.
Arda birazcık çek oradan. Bu çünkü yürümüyor.
Çek çek çek. Sen istersen kalk oradan Arda.